Transfer gelişmesi var ekranda. Kyle Walker-Peters Beşiktaş için geliyor. İngiliz sağ bek çarşamba günü İstanbul'da olacak. Sol ve sağ bek transferinde Beşiktaş böylelikle tamamlıyor. Önemli takviyeler yaptı siyah beyazlı takım. Osimhen konusuna az sonra giriş yapacağız, onu söyleyeyim ama Walker-Peters gelişmesi taze olduğu için ki bugüne de bekliyorduk ama ertelendi. Herhangi bir problem yok transferle ilgili. Oyuncu yani çok büyük bir son dakika sürprizi olmadığı takdirde siyah beyazlı formayı giyecek ve Premier Lig deneyimi olan önemli bir futbolcuyu Beşiktaş kadrosuna katmış olacak. Walker-Peters'la alakalı beklentilerimiz ne olmalı Savaş Çorlu? Her ikinizin de bu konudaki yorumunu merak ediyorum.
Bir defa Beşiktaş şu anda transferin şampiyonu. 4 nokta transfer, 4 isabetli transfer. Başta Serdal Adalı Başkan olmak üzere yönetim kurulunu kutluyorum, tebrik ediyorum. Yani lige gerçekten 4 tane Beşiktaş'a böyle hizmet edecek, futbola, skora, oyuna her türlü etki edecek 4 tane önemli isim. 2 tane bek, bir tane çok önemli orta saha, bizim milli takımımızın oyuncusu, Portekiz Ligi'nde bilinen, Benfica'nın transfer rekoruyla transfer etmiş olduğu bir oyuncu. Dolayısıyla bir sağ bek son olarak ki devam edecek belki de transfer. Çok önemli işler yaptı. Sayın Serdal Adalı bugün beraber kampa da katıldılar. Gerekli olan bir sağ bekti. Fenerbahçe'nin de bir ara gündemine gelmişti. İzlediğimiz kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla çok hızlı bir oyuncu. Dribling olan bir oyuncu. Belki savunmaya yardım konusunda zaman zaman eksikler olabilir. Ama bizim ligimizde çok rahat bir şekilde oynayabilecek bir oyuncu. Yani Svensson'un çok üzerinde bir oyuncu, onu söyleyebilirim.
Evet.
Yok, çok net bir şekilde hayırlı olsun.
Hatta ben bir ilave daha yapayım mı?
Beşiktaş'ın
Osayi Samuel'in de çok daha üstünde bir oyuncu.
ligimize 4 transferde renk katacak bence.
Evet.
Beşiktaş bekliyor muydum? Serdar Adalı'nın kongreden sonra rakiplerimiz ne alıyorsa biz de o ayarda oyuncuları alacağız derken çok iddialı bir açıklama demiştim. Ama Sayın Serdar Adalı'yı, yani başta demiyorum, direkt Sayın Serdar Adalı'yı kutluyorum. Portekiz'e gittiği gün de söylemiştim. Sayın Serdar Adalı buradan Portekiz'e kadar, Benfica'ya kadar gidiyorsa bu Orkun Kökçü transferini yapmadan gelmez diye. Çünkü geçmişte Portekiz ilişkileri çok iyi. Quaresma'yı 2 kere transfer eden bir kişiydi. O yüzden canı gönülden kutluyorum. Beşiktaş şimdiden heyecan vermeye başladı bana.
Cem Kerpiççiler, ne dersin Kyle Walker-Peters için?
28 yaşında hızlı, tempolu, atletik bir oyuncu. Hem sağda hem solda oynatabilirsiniz. İyi bir kanat bek, aldığı koridoru tamamen doldurabilecek bir oyuncu. Özellikle ayağı temiz, ön tarafa çıkışlarında hücumcu bir bek. İç tarafa da zaman zaman giriyor. Driplingi iyi bir oyuncu. Bir dönem Fenerbahçe'nin de ismi geçmişti. Bence Beşiktaş çok doğru bir isme gitti. Beşiktaş şu anda teorik olarak yaptığı transferlerle çok doğru konumda. Fakat bu teorinin bir de pratik bölümü var. Eğer pratikteki de teorideki kadar doğru olursa bu sene Beşiktaş ligde zirveye tam anlamıyla oynayabilir.
Tezimi şöyle temellendireyim. Sol tarafta Jurasek aslında bir hücumcu bek. Şimdi Kyle Peter Walkers'a bakıyorsunuz. Onu da hücumcu olarak değerlendirebiliriz. İki bekini ön tarafa yükseğe çok rahat çıkartabilecek. Jurasek, Abraham'ı tamamen besleyebilecek bir oyuncu. Ben iki hazırlık maçını izleme fırsatı buldum. Jurasek çok güçlü. Özellikle sürekli bindiriyor ve durmadan bindiriyor. Ve aldığı toplarda da çizgi beki çizgiye indiğinde ayakları çok çok iyi olmamasına rağmen sonuçta oyuncuyu bir şekilde buluyor. Ve bu iki bekin sürekli yüksekte olmasıyla Beşiktaş geçen seneki oyundan çok daha farklı bir oyun planını yaptığını bana düşündürtüyor. Ön tarafta Abraham, arka tarafta Orkun Kökçü. Orkun Kökçü bence Beşiktaş merkeze tam bir canavar aldı. Ya Orkun Kökçü'yü gerçekten kelimelerle tarif etmek zor. Çünkü 6, 8, 10 oynayabilen bir oyuncu. İkinci bölgede çok rahat size top kapar ve kaptığı toplarla da bence çok önemli bir oyun kurucu. Ve Beşiktaş'ın böyle kilit oyun kurucularından biri olabilir. Gedson'u rahatlatır. Gedson'un bence performansını ikiye katlatabilir. Ön tarafta Rafa'ya çok daha serbest bir alan yaratabilir. Ayrıca Orkun Kökçü özelinde şunu da ekleyeyim. Hem saha içinde hem saha dışında lider bir oyuncu. Beşiktaş'a duyduğu aidiyet zaten çok uzun paragraflar halinde anlatmak gerekir. Kyle Peter Walkers'a dönersek bence çok doğru. Yani asimetrisi simetrisine baktığınız zaman da iki bekin de çok rahat yükseğe çıkabileceği ve arkasındaki stoperlerin de bence onların alanlarını kapatabileceği şekilde ben Beşiktaş'ın bir geçiş oyunu değil daha fazla oyunu öne yıkabilme yönünde adım attığını düşünüyorum diye özetleyeyim kısaca.
Beşiktaş'a dair daha uzun konuşacağız. Orkun'la ilgili yine konuklarımın görüşlerini az sonra paylaşacağım ama hatta Orkun'la ilgili Beşiktaş kulübünden bir paylaşım geldi. O paylaşımı ekranlara taşıyalım, üstüne çok kısa konuşacağız. Galatasaray'a bir geçiş yapacağız. Beşiktaş'a döndüğümüzde ise daha uzun bir değerlendirmemiz söz konusu olabilir. Çok büyük bir emek sarf etmiş Beşiktaş Medya İletişim ekibi. Onları da peşinen tebrik edelim. Arkadaşlarımızı kutlayalım ve o müthiş klibi şimdi ekranlara getirelim.